Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, koleksiyonların adlı videoyu e, şey çekiyorum. Bugün sizlere kart göstereceğim. E, yani birkaç tane kart göstereceğim. Böyle serilerin devamlı gelmek gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. E, şu anlık çok da bu eski kanalım kadar güçlü bir kanal değil. O yüzden on like'ı hak eder. on like. Ee, şimdi ben kartlara başlayacağım. Bir sürü seriden kartımız var. Ee, P U B G, Brawl Stars, Kral Şakir gibi kartlarımız var. Şimdi başlıyorum. P U B G'den başlayacağım. P U B G kart kırmızısı ee, Kar doksan sekiz, e, on dördüncü Royal Pass, Godzilla Öfkesi, on dördüncü Royal Pass, şöyle Monster M dört yüz on altı, on dördüncü Royal Pass, hepsi on dördüncü Royal Pass galiba.
Pembe gibi bu.
E, Galactic,
Ama pembe değil, kırmızı.
on dördüncü Royal Pass.
Çok güzel benziyor. Çok güzel boyuyor.
E, şimdi Kral Şakir, e, Kadriye elli üçüncü. Kral Şakir, Şakir elli birinci. Şimdi Brawl Stars Aşçı Mike,
İstersin.
e, dokuz ile onuncu özel seri. E, şimdi Altın Mecha Crow dokuz ile onuncu özel seri. Sprite e, dokuz ve onuncu özel seri ve Gold Leon dokuz ve onuncu özel seri. Evet, kartlarımız bu kadardı. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.